Alzheimer hastalığı tüm demanslar içinde en yaygın görülenidir ve tüm demans vakalarının yaklaşık yüzde altmış yetmişini oluşturur. Hafıza bozukluğu, düşünce ve günlük yaşam aktivitelerinde ilerleyici gerileme, çeşitli psikiyatrik semptomlar ve davranış bozuklukları ile karakterize olunan klinik durumlar demans yani bunama olarak adlandırılır. Bilinmelidir ki Alzheimer'deki bilişsel fonksiyon kaybı riski azaltılabilir. Demans erken dönemde fark edilebilir. Demans bulguları yönetilebilir. Bunun için özellikle şunlara dikkat etmek gereklidir. Birincisi ve en önemlisi düzenli fiziksel aktiviteyi yaşla beraber bırakmamak, sürdürmek gerekir. Sağlıklı ve dengeli beslenmek, tütün ve tütün ürünleri ve alkol kullanmamak, sağlık kontrollerini düzenli yaptırmak, tansiyon ve şeker gibi kronik hastalıkların iyi yönetilmesi, günlük yapılacaklara, randevulara dair notlar alarak önemli şeyleri hatırlamayı kolaylaştırmak, hobileri ve keyif alınan aktiviteleri yapmaya devam etmek, toplumsal yaşala-, yaşama dahil olmak ve aile ve arkadaşlarla zaman geçirmek bu, e, sürecin yönetilmesi için çok önemlidir. Bu vesileyle altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlarımızın kayıtlı oldukları aile hekimlikleri birimleri tarafından yapılan çok yönlü bir şekilde izlemi kapsamında demansa yönelik de değerlendirildiklerini, herhangi bir sorun tespit edilen vatandaşlarımızın ileri sağlık merkezlerine yönlendirilerek düzenli bir şekilde takip edildiklerini hatırlatıyor ve vatandaşlarımızı çok yönlü yaşlı izlemlerini yaptırmak üzere kayıtlı oldukları aile hekimliği birimlerine davet ediyoruz. Bu vesileyle herkese sağlıklı günler diliyorum.